نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki İslam'ın halkaları teker teker sökülecektir. Sökülen halkaların ilki hüküm, yani hakimiyet halkası olacaktır. Yani e, artık son halifeliğin yıkılışına kadar e, hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ındı. Ama artık e, Osmanlı Devleti'nin son halifeliğinin yıkılmasından sonra artık hakimiyet kayıtsız şartsız Allah'ın diyen kimse kalmadı. Hüküm halkası, hakimiyet halkası böylece ne yapmış oldu? O halka, o zincirin halkası kırılmış, parçalanmış oldu. İlk halka böyle başlıyor. Sonra diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem son halka ise diyor namazdır diyor. <clears throat> Evet, gerçekten bugün baktığımızda neredeyse beş vakit namazı kılan insanlar yok denecek kadar azalmaya başladı. Zaten şu anda insanlara e, ya sen Müslümanım dedikten sonra her şeyi yapabilirsin. O senin özgür hayatındır. Kimse sana karşı bir şey söyleyemez. Özel hayatına kimse karışamaz şeklinde bir takım şeyler söyleniyor. Bu sözler de insanların üzerinde dinin heybetini kaybettiriyor. Yani <clears throat> din öyle değildir. Bilakis sizden kim bir kötülük görürse onu eliyle değiştirsin. Gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Ona da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin. Bunun ötesinde de hardal tanesi kadar iman yoktur diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bugün anlatılanlar şey tamamen İslam'ın zıddına. Hayır. Bir Müslüman <clears throat> namaz kılmayan bir Müslümanı gördüğü zaman ona ne yapması lazım demesi lazım ki e Müslüman bu yaptığın hareket Müslümanların hareketi değil. Namazı terk etmek kafirlerin özelliğidir. O zaman sen bundan kaçmak zorundasın diyerek gücü yetiyorsa eliyle, ona gücü yetmiyorsa diliyle, buna da gücü yetmiyorsa buğz ederek, ondan o yaptığı amelden nefret ederek ne yapması lazım? Müslümana karşı bir tavır takınarak onun iyi yola gelmesi için, doğru yola gelmesi, namaza başlaması için çalışması lazım. Ama bugün bakıyoruz ki herkese her şeyi yapabilirsin, serbestsin, namaz kılmak istiyorsan kılarsın ama namaz kılmak istemiyorsan kılmama hakkına sahipsin gibi bir şey söyleniyor. Hayır. İşte son İslam devleti olan Osmanlı'nın da yıkılmasıyla beraber kardeşler hakimiyet halkası gitti. Tabii ki hakimiyet gidince de insanların üzerinde insanları iyiye yöneltecek ve kötülükten alıkoyacak güç de gitmiş oldu. Böylece insanların kötülük yapmaları kolaylaştı, iyilik yapmaları da güzellik yapmaları da zorlaştı. Yani bugün İnsanlara emri bil maruf ve nehy anil münker yapacağımız zaman e, tamam iyi olan adam kabul eder ama icabında adam çıkıp benim özgürlüğüme karışıyorsun deyip <clears throat> e, karşı bir tavır alıp bizi suçlu duruma düşürebiliyor. İşte bu normalde İslam'da yoktur, böyle bir şey yoktur. Ama bu hepsi işte Allahu Teala Celle Celaluhu'nun e, ayakta tutmamızı emrettiği Allah'ın hakimiyet mefhumu e, yürürlükten kalktıktan sonra hepsi gündeme gelmiş oldu.
نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون.